Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir arkadaşlar. Sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Ben de böyle hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar yıldıznamemi açacağım. Zil bildirimlerin tümünü açın arkadaşlar. Beni herkes izleyebilir. Kolektif bir açılım arkadaşlar. Abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Ve bu videoyu beğenen herkesin de elleri dert görmesin inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Şöyle bir vakit kaybetmeden açalım. Şöyle bakalım sizleri neler bekliyor. Yalnız üzerinizde büyük ev halkının nazar var arkadaşlar. Çenem kapanmadı resmen. Özellikle F, İ, olan izleyenim. Nazara dikkat etsin derim. Aile içi değil de böyle dış çevrenizle alakalı bir konu gündemde olacak. Özellikle çevrenizde hani böyle ailecek görüştüğünüz, çok samimi böyle birbirinize her gün girip çıktığınız bir kadın ani bir şekilde o evinden çıkıp farklı bir eve geçiş yapabilir ya da şehir değiştirebilir. Ama kendi hani eşiyle alakalı ya da eşinin eş sebebiyle alakalı farklı bir şehre taşınacağını düşünüyorum ve biraz bu kişi üzülecek, sizi bunu nasıl söyleyecek bilmiyorum ama onun için hayırlısı olsun bence. Tabii siz de biraz serzenişte bulunacaksınız, o ayrı bir konu. Bu kişinin isminde B var, E var, R var. Bir de U gözüküyor. Sizi düşünen bir erkek var. Bu falı dinleyen bayan izleyicilerim. Bu erkeğin isminde A, E, R harfi bulunuyor. Uzun boylu bir erkek olduğunu hissediyorum. Ama biraz öfkeli, kaşlarını böyle çatmış. Size karşı değil de tam karşısında hafif kilolu orta boylarda bir kadın duruyor. Bu kadın onun ailesinden bir kadın. Sanki size gelmesini engelleyen bir kadın gibi. Hatta bu kadının isminin içinde S, N harfi bulunuyor. Ona kızgın, öfkeli. Sürekli engel koymasından, sürekli kendisini hani ne bileyim acındırarak kendi tarafına çekmeye çalışan bir kadın olabilir. Bu durumla alakalı biraz aklınızdaki kişi gergin ama sizi düşündüğü an kalbinde böyle bir kelebekler uçuşuyor. Siz bu kişiden bir haber alacaksınız. Baya baya sizi merak ediyor. Yani nasılsınız, iyi misiniz? Yani her şey yolunda mı diye düşünen, merak eden bir kişi olarak görünüyor arkadaşlar. Bence sizi arayacak bir telefon haberiniz var bu kişiden. Şöyle yüreğinizin ortasında belli belirsiz bir takım problemleriniz var. Aslında zeytin böyle incir ağacının, incir ne diyorlar? Ceviz kabuğunu doldurmayacak problemler. Her şeye gittim arkadaşlar.
Ya siz ya da hayatındaki biri bunları büyütmüş, büyütmüş, her geçen gün sizin önünüzde süren bir kişi. Yani sen bana bunu yaptın, sen şöyle yaptın, sen böylesin. Halbuki kendisi yaptı. Belki de en çok hatayı yapan kendisi ama hala kendini haklı gören birisi diye hissediyorum. Bu kişiyle karşılıklı gelmişsiniz. Bir yüz yüze konuşmanız ama bu konuşma hakaret boyutuna ulaşabilir. Çünkü bu kişi biraz ağzı bozuk bir kişi olarak görünüyor. Öyle hissediyorum. Bence o ortamdan çekip gideceksiniz. Onunla görüşmek bile istemeyeceksiniz. Çünkü ağzını bozacak size karşı. Özellikle burada siz değerli izleyenlerim bir erkek çocuğu var. Biraz endişe, telaş var. Etrafınız çok kalabalık. Yani erkek çocuğunuzla ilgili bir düğün, ne bileyim bir sünnet düğünü gibi küçük bir erkek çocuğu olarak gözüküyor. Böyle 10 yaşını geçmeyen bir erkek çocuğu. Biraz telaşlısınız. Kendinizi de çok ihmal etmişsiniz. Özellikle böyle siz değerli izleyenlerim Ağustos'un sonlarına doğru baya bir hareketlilik başlayabilir. Böyle 20'si gibi başlayabilir ya da bu aralarda başlamış olabilir. Ama bu durumdan alnınızın akıyla çıkacaksınız. Kalbinizdeki bu sıkıntıyı ikili bir vakitte atacaksınız. Özellikle böyle hafif kalçası belirgin bir kadın var. Bu kadının isminde T, N harfi gözüküyor. Çok dedikodu yapıyor. Bu kadın çevrenizden tanıdığınız, merhaba merhaba dediğiniz, daha önce evinize belki topladığınız bir iki defa gelen, ya sizinle alakalı ya da herkesin yanında konuşan bir kadın, ağzı biraz boş. Bu kişinin foyasını elbette ki ortaya çıkaracaksınız, dayanamayacaksınız. Çünkü onun aranızda ne bir kötü durum geçti, ne bir atışma geçti, ne ona bir kötülük yaptınız ve bu kadın bence herkesle alakalı konuşuyor. Ama bir daha aynı ortama girmemeyi düşüneceksiniz ve mesafe koyacaksınız. O zaman da inanın böyle kafanız daha rahat olacak. O benim dedikodumu yaptı mı diye düşünmeyeceksiniz. Sizin hayatınızdan gittikten sonra ne konuşursa konuşsun. Sizinle konuşurken dedikodu yapması biraz tuhaf arkadaşlar. Burada bir asker var. Bir delikanlı olarak gözüküyor. Bir erkek. Asker mi uğurlayacaksınız acaba, ya da bir bayraklı bir ortam var ya da böyle bir göreve mi uğurlama durumu var arkadaşlar. Ya askerliği bitebilir ya askere uğurlayabilirsiniz. Önümüzdeki yani belki uğurlamış da olabilirsiniz. Falımıza yansımış çünkü. Yolu çok açık arkadaşlar. Çok tatlı, iyi birisi. İki yolunuz var ama gideyim mi gitmeyeyim mi arasında kalmışsınız. Bu yol arasında kalmışsınız siz değerli izleyenlerim.
Bu iki yolda çok net bir belirgin bir şekilde görünüyor. En de sonunda bir karar vermeniz gerekecek. Şöyle bir iki hafta içerisinde vereceğiniz kararlar var. Netleşmesi gereken kararlar var. Bir kız var, açık tenli bir kız. Ailenizden bir kız olduğunu hissediyorum. Bu kişi sınava girecek, çok güzel sonuç alacak. Onunla gururlanacaksınız, gurur duyacaksınız. Size güzel bir gurur yaşatacak ve bir hediye alacaksınız tabii ki bu kişiye. Hatta şu an böyle bir arayışta da olabilirsiniz, ne alsam diye. Ve sonunda bulacaksınız o kişiyle gönlüne göre olan hediyeyi. Arkadaşlar, evcil hayvan mı sahipleneceksiniz? Ya küçük bir kuş olabilir, balık olabilir, köpek bilemedim arkadaşlar. Çok böyle büyümeyen cinsler gibi gözüküyor. Ya da buradaki yorumda öyle belirtilmiş olabilir. Böyle bir durum var. Çok yakında gözüküyor arkadaşlar. Bende var bir sürü ama hiç tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bakımı çok zor. Çok büyük sorumluluk. Çok büyük vicdanlayan, çok yani büyük bir sorumluluk gerekiyor. Kedi olsun, köpek olsun, kuş olsun, <laughs> balık olsun, hepsi. Üzüleceğiniz böyle bir duygusallaşıp ağlayacağınız bir anda böyle bir şey üzüleceksiniz. Sizin uzaktan yakından olmayan bir konu bile olabilir. Ya böyle hormonlarınızla alakalı olabilir ya bir hamilelik durumu olabilir. Bence böyle öğreneceksiniz bunları söyleyeyim. Bir şaşkınlık yaratacak ve aslında uzun süredir bebeği olmayanlar müjdeli haberiniz gelmek üzere. Biraz daha sabredin derim. Çok siz dalgın gördüm arkadaşlar ya. Böyle düşünen, sıkıntılarla boğuşan, o boğuşmadan böyle güzel bir şekilde çıkmaya çalışan birisi olarak gördüm. Yani öyle bir enerji var bende. Böyle sanki artık yılmışsınız. Ne dersen de Hanzade, işte ben onları biliyorum. Hani bana farklı bir şey anlatma diyorsunuz. Böyle bir enerji var. Burada böyle bir şey var. Bekar olan izleyenlerin böyle bir duvar örmüş arkadaşlar. Aslında etrafındaki kişilerden var uyan bir kişi. Belki bu kişiyi de fark etmiş olabilirsiniz ama kimseye inanmadığınız için arkadaşlar, güvenmediğiniz için kalbiniz tekrar kırılmasını istemiyorsunuz. Ama bu kişi böyle bir turnayı gözünden vuracak bence. Yani kalbinizin anahtarı onda, öyle düşünebilirsiniz. Böyle bir ikili üçlü vakitte size olan duygularını itiraf edebilir, konuşmak isteyebilir, konuşmak isteyebilir. Tepkinizi de merak eden birisi, reddeder misiniz, ne yaparsınız? Böyle biraz çekimser duruyor. Ama bir konuşma olacak. Size açılacak eninde sonunda, artık dayanamayacak.
Yani her geçen gün size daha da fazla aşık oluyor bence. Duygular çok ön planda. Çok böyle duygularını gerçekten yürekten yaşayan bir karakter. Özellikle böyle bir evlilik yolunuz çok açık. Yani özellikle evli olup bir işe el atıyorsanız ya da böyle bir boşanma davası olan ya da boşanmış olan izleyenlerim, isminde B, R, S olan bir kişi var. Bir haberiniz gelecek. İç hayatına geçiş yapacağınızı hissediyorum. Ayaklarınız yere öyle bir sağlam bir şekilde basacak ki kendinize gurur duyacaksınız. Arkanıza böyle yepyeni bir sayfa açacaksınız. Aşk hayatınız hareketlenecek. Belki daha öncekiler hep bağımlılıktı ya da bağlılıktı. Şimdi tanışacağınız, hayatınıza alacağınız ya da hayatınıza yeni gelecek kişiye aşık olacaksınız. Ve gerçekten aşkın iliklerinize kadar hissedeceksiniz böyle aşkı. Ve belki de ilk defa aşık olacaksınız. Daha öncekiler bir hevesti. Bunun farkına varacağınızı hissediyorum arkadaşlar. Bir böyle deniz havası var. Aslında böyle bir deniz görmek, temizlik, aydınlık olduğu için iyidir arkadaşlar. Güvenmediğiniz, inanmadığınız kişilere hiçbir şeyinizi anlatmayın bu süre. Sırrınızı paylaşmayın. Arkanızdan iş çevirecekler ve çevirebilirler ya da çevirmiş olabilirler. Belki de bu durumu öğreneceksiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Herkesi kendiniz gibi sanıyorsunuz. Bu sizin en büyük negatif özelliğiniz. Sizin çevrenizde çok kıskanan birileri var. Hala daha imrene imrene bakıyor ama içten içe ben de onun gibi olsaydım özenen insanlar var daha doğrusu. Ama siz daha önce böyle birilerini kıskandırmak gibi bir durumunuz yok da o kişiler sizin biraz burnunuzun havada olduğunu düşünüyor. Sizin arkadaşlık kurmak isteseler de bizimle arkadaş olmaz ki onun havada burnu diyenler var. Bu önyargıyı kıracaklar. Onlara çok iyi bir iyiliğiniz dokunacak. Mahallenizde ya da aynı yerde oturduğunuz komşularınızdan bir kişi ya da yeni gelmiş olabilir apartmandan bir kişi. Böyle bir durum olacak. Kaynaşacaksınız. Sosyal hayatınız genişleyecek arkadaşlar. Bu aralar biraz soğuk algınlığına böyle dikkat edin. Sanki böyle bir anda solunum üst yolu, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ya böyle bir C vitamini tüketin arkadaşlar. Böyle bir öksürük, mide bulantısı, bilemedim arkadaşlar. Böyle öğürme duruyor çünkü öksürük, mide bulantı olabilir. Böyle bir durum gözüküyor sizlerle izleyenlerim. Ellerinizle ilgili bir sıkıntı mı var? Yani elinize hükmedemiyor musunuz? Böyle yani düz tutamıyor musunuz? Böyle elleriniz titriyor mu arkadaşlar? O titreyen izleyenlerimin biraz babasıyla olan diyaloğunu güzelleştirmesi gerekiyor. Babasından gördüğü sevgisizlik burada çok net bir şekilde duruyor.
Sizi kıran, üzen, uzun süre aranızda iletişimsizlik olan bir erkek var. Böyle bir ikili üçlü vade içerisinde bir habersizlik var. Eski sevgiliniz, eski eşiniz olabilir. Özellikle böyle bir takım borçlarınız gündemdeyken aşırı harcamalar yapabilirsiniz bu süreç. Bundan kaçının diyeceğim ama alışverişi çoktan yapmış olabilirsiniz. Yani bu ayın 9'u 20'si arasında sıkıntılar büyüyebilir. Özellikle böyle maddi anlamda kendinizi bu ayın 20'sinden sonra daha rahat hissedeceksiniz arkadaşlar. Ne kadar böyle önlem almaya çalışsanız da, dikkat etmeye çalışsanız da bir kere bir delik açılmış. O deliğin de arkadaşlar kapatmakla bütün kış boyunca uğraşacaksınız. Bir bankalık durumunuz varsa bu da çözülecek. Rahat bir nefes alacaksınız. Böyle bir 9'lu bir süre içerisinde ya da 9. ayda olabilir. Bir düğün, nikah var. Evde böyle ziynet, evde ne takacaksınız bunu unutmayın arkadaşlar. Heyecanlı olabilirsiniz. Dikkatli olun. Böyle bir dalgınlık üzerinizde olabilir. Arabanızla alakalı bir sorun var. Ya değiştireceksiniz, satacaksınız ya da yeni bir araba alımı gündemde olabilir. Biraz daha kendinize dönük bakacağınız, içsel sorgulamanızın bittiğini düşünüyorum. Artık böyle dış dünyaya dönme vakti. Yeter bu kadar, bu kapanıklık size diye hissediyorum arkadaşlar. Maddi anlamda çok şanslı olacaksınız. Para alışverişi yapmayın, borç alışverişi yapmayın. Sadece paranızı sıkı tutun. Yani verirken çok iyisiniz ama isterken kötü olma durumuna düşebilirsiniz. Birden 10'a kadar bir sayı tutun arkadaşlar. Dilek tutun demiştim. Dileğinizi tuttuğunuz sayıya bağlayın arkadaşlar. Aklınızdan geçen iki sayı olsun. Aklınızdan geçen ilk sayı arkadaşlar 3 mü? Bir hediye gelecek. Hediyeler geliyor arkadaşlar. Belki doğum günü, evlilik yıl dönümü bilemiyorum ama güzel bir hediye. Maddi değeri yüksek bir hediye olarak hissettim. Dileğiniz tez vakitte olacak arkadaşlar. Özellikle kara bulutlar üzerinizden gidecek. Rahat bir nefes alabilirsiniz. 7 numarayı tutan izleyenlerim, büyük bir sıkıntı ya da bir takım düşmanlarınız, bir takım düşmanlarınızın gerçek yüzlerini görmeyi çok az kaldı arkadaşlar. Aslında dostunuz düşman olabilir. Bu ortaya çıkınca bayağı bir şaşıracaksınız. Ve bir takım arkadaşım dediğiniz kişilerle tamamen yollarınızı ayıracaksınız. Dileğiniz arkadaşlar yedili bir vakitte gerçekleşecek arkadaşlar. Bu da çok belirgin bir şekilde gözüküyor. Burada bir Y harfi var. İsminde Y harfi olan bir kadın, aynı yerde yaşamıyorsunuz. Bu kişi farklı bir yerde yaşıyor. Misafirliğe gelebilir, geziye gelebilir, sizi görmek için gelebilir.
Bir haber gelecek bu kişiden. Bayağı da sevineceksiniz. Çünkü uzun süredir birbirinizi görmemiş de olabilirsiniz. Size çok iyi gelecek bu kişinin gelişi. Çünkü uzun süredir kimseyle dertleşmemiş, konuşmamış olabilirsiniz. Bir takım büyük problemler yaşamış olabilirsiniz aile olarak. Dileğiniz arkadaşlar çok net, belirgin şekilde söyleyeyim, yedili bir vakitte olacak. Bunu da belirtmek isterim. Çok yardım ve iyilik yapmışsınız ayrıca. Rabbim katında böyle Rabbim hayrınızı kabul etsin. Bundan şöyle bir 5 ay önce bir dilek mi dilediniz? Bir türbe ziyaretim var. Orada ne dilediyseniz bir muradınız gerçekleşmek üzere ve Rabbime bol bol dua edin bu aralar yine. Lütfen ama lütfen Ya Baki esmasını sürekli zikredin arkadaşlar. İlişkiniz, işiniz, dostluğunuz, her şeyiniz bakileşmesi temennisiyle siz değerli izleyenlerim. Size ihanet eden ve gerçekten kalbinizi paramparça yapan, size acımayan, üzülmeyen o kişi isminde E, I gözüküyor arkadaşlar. Bu kişi şu an kafasını duvardan duvara vuruyor. Sessizlikten, sessizlik onu mahvetmiş durumda, perişan etmiş durumda. Ondan bir geri dönüş alacaksınız. Bence cesareti yok, kendisi aramayacak. Biriyle haber gönderecek. Ortak bir yapım ya da ortak yakın bir arkadaşla alakalı olabilir. Aradan bayağı bir zaman geçmiş olabilir. Şok olacaksınız. Hiç beklemediğiniz anda bu haber gelecek size arkadaşlar. Hakkınızdan hayırlısı olsun. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinleyen, destek olan, yorum yapan herkes ayrıca çok teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.